Bu detaylar medyada günlerce manşet oldu ve toplumda büyük infial yarattı. Öncelikle bu olayı unutanlar veya genç izleyiciler için hızlı bir hatırlatma yapayım. üç Mart iki bin dokuz İstanbul'un Bahçeşehir semtinde on yedi yaşındaki lise öğrencisi Münevver Karabulut, sevgilisi Cem Garipoğlu tarafından vahşice öldü. Cem Garipoğlu, Türkiye'nin en zengin ailelerinden Garipoğlu ailesinin bir üyesiydi. Aile, çimento sektöründe dev bir holdinge sahipti ve bu olay sınıf farkı, adaletin eşitliği gibi konuları da gündeme getirdi. Münevver'in cesedi bir bavul içinde Etiler'de bir çöp konteynerinde bulundu. Cinayet yöntemi korkunçtu. Başının testereyle kesildiği, vücudunun parçalandığı rapor edildi. Bu detaylar medyada günlerce manşet oldu ve toplumda büyük infial yarattı. Cem Garipoğlu cinayetten sonra kaçtı. Tam yüz doksan yedi gün boyunca firariydi. Bu süre zarfında ailesinin onu yurt dışına kaçırdığı iddiaları, polisin yetersizliği, hatta siyasi bağlantılar konuşuldu. Sonunda on yedi Eylül iki bin dokuzda kendi avukatı aracılığıyla teslim oldu ve mahkeme süreci başladı. iki bin onda İstanbul dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandı ve yirmi dört yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bu karar da büyük tartışma yarattı. Birçok kişi cezanın yetersiz olduğunu, ailenin nüfuzunun etkili olduğunu savundu. Garipoğlu Silivri cezaevinde konuldu ama hikaye burada bitmedi.